Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere etli nohut yemeği yapacağım. Önce malzemelerimi sayayım. Yarım kilo etim var. Yarım kilo nohutum. beş yüz gram da arpacık soğan, üç tane kuru soğanım, bir yemek kaşığı domates salçası, bir kaşık da biber salçası, bir çay bardağı kadar da domates sosu, sarımsaklarım, tuzum, karabiberim, kimyonum, içinin de süsü, kuru, kuru biber. Bir yemek kaşığı da bir yemek kaşığı da tereyağı. Şimdi ocağıma etlerimi alayım. Tereyağım da var. Az, biraz az koyuyorum yağı. Bir iki dakika kavuracağım bunu. Et kavrulurken soğanlarımı doğrayayım.
Konuşma, sabret.
Şimdi soğanlarımı atayım. Bir iki de soğanlarımı da çeviriyorum. Arkadaşlar, arpacık soğanımı çok az bir suyla, çok az bir suyla bir on beş yirmi dakika çok az da yağ damlatayım. Bunları ayrı pişiriyorum çünkü düdüklüde de erirler. Çok kısık ateşte bir on beş dakika
Yanmadı.
kaynatacağım. Biraz soğanımla etim kavruldu. Şimdi salçalarını koyayım. Domates sosunu koyayım. Biraz böyle kavrulsun.
Arkadaşlar nohutumu biraz haşlayıp difrize koymuştum. Sarımsaklarımı da atıyorum arkadaşlar soğanın içine. Bu da oldu. Üstünü geçecek kadar su koyuyorum.
Çok acı olmaz mı ama?
Tuzumu, karabiberimi, kekiğimi, acı biberlerimi içine atıyorum. Tamam. Arkadaşlar kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. Kaynadıktan sonra ben düdüklümü kapatıyorum. Bir yirmi yirmi beş dakika kaynatacağım. Sonra da yine arpacık soğanlarını bir on dakika daha kaynatacağım. Bir kaynasın. Arkadaşlar nohudumu yirmi beş dakika yarım saat kaynattım. Şimdi soğanlarını atıyorum içine.
Hmm, soğanlar ne güzel suyunu salmış.
Evet. Böyle de bir on dakika kaynatacağım. Düdüklünün ağzını kapatmayacağım.
Ay çok nefis gözüküyor.
Normal kapaktan. Böyle bir on dakika kaynasın. Soğanlarla birbirine girer içine. Tereyağın tadı kokusu olsun. Tabağımıza koyalım. Arkadaşlar sunumumu yaptım. İster böyle yanında yiyin, İster üzerine ufalayın. Acı sevenler. İster salatadan yiyebilirsiniz.
Salatam da bu.
Yeşillik salatası yaptık.
Evet. Sizlere arkadaş, sizlere afiyet olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.